Tiyatrolar Günü'nü Artı TV'de Artı Kız skeçlerini hazırlayıp sunan tiyatro sanatçısı Turgay Yıldız'la değerlendireceğiz. Turgay Bey merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi bugün Dünya Tiyatrolar Günü malum. Tiyatrolar ve tiyatrocular nasıl geçiriyor bugünü diye sormak istiyorum.
Gün yok ortada. Günün kendisi tarihe sabitli ama bizim günümüzün geçtiği falan yok. Ciddi acılı bir süreçten geçiyoruz. Çünkü bir yıldır arkadaşlarımızın bütün sanat emekçileri işsiz, sahneden uzak, yaşamdan da bir anlamda uzak, açlıkla pençeleşiyorlar şu aşamada. Yani o yüzden gün gece gibi bir şey yok. Çok zor süreçten geçiyorlar.
Peki bu yaklaşık bir yıldır salgın nedeniyle tiyatrolar kapalıydı ve birçok tiyatro sanatçısı işsiz kaldı bu dönemde. Devletin herhangi bir desteği oldu mu bu süre zarfında?
Hayır. Yani şöyle görüntüde bir takım açıklamaları olsa da size işin iki türlü perde arkasını söyleyeyim. Bir kere somut anlamda büyük bir destek asla olmadı. Şaka gibi bir ödenti yapıldı bazı topluluklara. Yardım koşullarında da yardımı almamanız için her türlü koşul eklenmiş üzerine. Yani mesela diyorlar ki vergi borcunuz olmasın, sigorta borcunuz olmasın. Kardeşim, işsiz bir insanın, yani para kazanmayan bir insanın vergi borcunun olmaması mümkün mü? Sen devletsin. Benim vergi veremediğimi zaten biliyorsun. O halde demek ki sen ne yapacaksın? Diyeceksin ki bu süreçte bu insanların para kaybını ben engelliyorum, para kazanmasını engelliyorum. O zaman ben bu vergiyi almayayım, bu stopajı almayayım demen gerekirken bana verdiğin yardımın içinden bir de ekstra para alıyorsun. Bunu yaptılar. Yani yardım verdikleri insanlardan da borçlarını kestiler. Borç diye gördükleri vergi ve stopajı. Öyle söyleyeyim.
Peki şimdi sadece açlık ve yokluk değil aslında Türkiye'de çok fazla baskı ve daha doğrusu sansür, baskıya da uğradı tiyatrocular. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Yani tiyatro tarihinin içerisinde baskının olmadığı bir dönem hatırlamıyorum. Bütün dünya tiyatrosundan da söz ediyorum. İlla ki bir şekilde tonu biraz daha koyu, biraz daha açık olabilir ama illaki tiyatro Shakespeare döneminde de baskıya uğramıştı. Antik Yunan'da da diyelim ki görece baskılar vardı. Bugün de baskılar var. Türkiye'de özellikle sanatla ilgili barışık olmayan bir iktidarla 20 yıldır beraberiz. O yüzden baskının alasını yaşıyoruz. Yani dilinize baskı var, dünya görüşünüze baskı var, dünya görünüşünüze baskı var, kendinizi ifade etme şeklinize baskı var. Yani o tür sahneye sizi çıkartmak istemeyebiliyor ya da o tür anlatım biçimini onaylamıyor ki biz onlara sormayız bu tür şeyleri. Sanatın bir vizesi yoktur, sanat özgürdür. Sınırı yoktur, toprağı oradan buradan kesip biçmez. Sanat pasaportsuzdur.
Özü gereği öyle olmak zorundadır. Özgür olursa ancak özgür olursa bir işe yarayabilir. Bu adamlar koşullamak istiyor. Böyle yaparsanız, böyle ifade edersiniz, yerli ve milli olursanız gibi kaba bir sakız söylemleri var. Öyle kendinizi ifade etmeyi doğru buluyorlar. Çok yoğun bir dönemden geçiyoruz baskı anlamında.
Peki tiyatronun geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Tiyatronun geleceği yaşamın geleceğinden bağımsız değil. Yani yaşam nasıl bir şu an öngörüsüzlük barındırıyorsa içinde, yani belirsizlik barındırıyorsa tiyatroda aynı belirsizliği yaşıyor. Çünkü daha biz nasıl bir hayat süreceğimizi bilemiyoruz. Bu pandemi daha devam edecek diyen bilim insanları var. Yani 2 yıl daha süren diyen var. Bundan sonra maskeli yaşama alışın diyenler var. Yeni tip virüsler çıkacak diyenler var. Bilemiyoruz. Bu belirsizlik içerisinde sanat da kendisini aynı şekilde belirsizliğin kucağında bulacaktır. Ama böyle giderse onayladığımız değil ama zorunda kalırsak eğer bir ara forma ihtiyacımız var. Yani tiyatroyu ya da tiyatronun dilini sanat alıcısına ulaştırmak için belki online bir sahneleme arayışına gideceğiz gibi gözüküyor. Bu bizim nihai beklentimiz ya da isteğimiz değil. Ancak zorunda, yani maruz kalırsak bu tür bir baskıya online tiyatroyu bir anlamda ara form olarak, bir anlatım biçimi olarak kullanacağız ya da yeni arayışlara gideceğiz.
Peki Turgay Bey, son olarak neler söylemek istersiniz Dünya Tiyatrolar Günü'ne dair?
Yani, tabii ben insanların, mesleklerin ya da toplumların özel günleri vardır ve insanlar bu günlerde güzel şeyler duymak isterler. Güzel beklentileri vardır, dilekleri vardır, temennileri vardır. İsterdim ben de güzel şeyler söylemeyi ama yine de umutla kapatmak isterim. Sanatta umut eksik olmaz. Eğer hayatta nefes alıyorsak illaki umut ve çözüm vardır. Biz bunun altından da kalkmasını elbette ki başaracağız. Bu karanlık günler belki de işte hani aydınlığa en yakın olduğumuz zaman diyelim, sabahın ağardığı saatleri düşünürseniz o günlerin yaklaştığını düşünüyorum. Çünkü karanlık iyice bastırdı. Bunun ardından güzel bir aydınlık çıkacaktır. Bütün tiyatro emekçisi arkadaşlarımın günlerini her şeye rağmen kutluyorum.
Turgay Yıldız, çok teşekkür ederiz yayınımıza bağlandığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, Skype hattımızda tiyatrocu Turgay Yıldız bulunuyordu. Bugün Dünya Tiyatrolar Günü, var olan sıkıntıları değerlendirdi bizlere. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.